Kaç kişi gelecek?
Sen kaç kişi emredersen ağam.
Kalabalıklardır içeride. Dedeme bir şey olmadan içeri girmemiz lazım. elli kişi getireceksiniz. Yalnız bana odun gibi duracak adam lazım değil. Çatışmaya girmiş adam lazım. Memduh Ağa için ölecek adam lazım.
Ağam senin bu dediğini marabalara desek buraya gelmek için birbirlerini öldürürler.
Kimsenin haberi olmadan sen seç. Ağır silah getirin. Patlayıcı getirin.
Emredersin ağam.
Saklanın, saklanın. Durun.
Ne yapıyorsun sen burada Baran?
Dedemi alacağım.
Dedeni de kendini de öldürteceksin yani.
Norşiniler kim ki dedemi öldürsünler? Tükürüğümüzle boğarız.
Tükürüğünü yut, evine dön.
Bu mesele bizim ailemizin meselesi.
Dün küfrediyordun ailene. Şimdi mi ailen oldu? Hadi evine dedim. Bu mesele benim meselem. Kimse kimseyi öldürmeyecek. Bu kan burada bitecek.
Ersoy'un elinden Haşim'in oğlunu alamazsın. Dedem iç yüzünden ölürse bunun hesabını ne sen verebilirsin ne ben. İşte o zaman kan oluk oluk akacak.
Akmayacak dediysem akmayacak.
Ya sen kimsin ki her dediğin olacak?
Ulan armutlar! Beni mi tehdit edeceksiniz siz?
Dedemi görmeden bir yere gitmem.
Bu suratınla mı dedenin karşısına çıkacaksın? Yüzüne tükürsün diye mi?
Polat Alemdar, yanlış konuşuyorsun.
Cahit ne oldu?
Burnuna vurdu şerefsiz.
İyi işte, beraber doktora gidin. Bunların da her tarafı kırılmıştır. Başlarına Deli Hüsnü'yü koy. Memduh çıkana kadar bunları zapt etsin. Sen de bir doktora görün.
Tamam abi.